M iki Global Likidite Arzı, yani dünyadaki dolaşan para arzı ve büyüme oranları görünmektedir. Buradaki gördüğünüz yeşil aşağıdaki yüzde dünyadaki paranın büyüme oranını gösteriyor. Geçmişte bu oran yüzde yirmilere çıkmış ve parasal genişleme Bitcoin fiyatına çok büyük yansımalar yapmıştır. Parasal genişleme düştüğünde ise, yani parasal arzın azaldığında ise burada gördüğünüz M iki Global Supply örneğin iki bin yirmi iki Eylül aylarında parasal arzın, yani mor çizginin azaldığını görüyorsunuz. Aşağıdaki turuncu ise gördüğünüz gibi eksi yüzde üç buçuk dünyadaki paranın, likiditenin azaldığı anlamına geliyor. Bu da sınırlı varlıklar, yani Bitcoin, altın gibi varlıkların değerinin düşmesine sebep oluyor. Fakat riskli varlıklarda parasal büyüme veya küçülme çok daha fazla etki etmektedir. O yüzden buradaki gördüğünüz parasal büyüme çok önemlidir. Şu an günümüzde parasal büyüme ufak ufak hızlanmıştır. Fed faizleri indirmesiyle birlikte de daha fazla hızlanabilir. O yüzden şu anda M iki Global Supply'ı takip etmemiz için güzel bir grafiktir. Bu grafiğe göre uzun vadeli işlemler rahatlıkla alınabilir.